Bunlar um, boynlar değil diye. Onlar beni tanımıyorlar. <laughs> benimki benim değil. Peki satsak gelir mi seninkiler? Şimdi mi? Yaş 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 kre. nasıl geliyorlar biliyor musun ha? O zamandan benimki değil. Bak bunlar seninki. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Seni tanıyorlar.

Selam, alaikum. Aleyküm selam aleyküm. Wa aleyküm selam. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı bayır pazar yerinde başlayalım abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak. Yılmaz. Selamun aleyküm. Var abi lan. Başlayalım. başlayalım. तरे चे चे ते चे चे चुले चव

sudan geçecek. <laughs> Allah nasıl geçti lan Allah. Allah vallahi <laughs> vallahi. vallahi. <laughs> evet Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Allah nasıl <geçti> <laughs> Allah Mehmet vallahi ne adamsın la vallahi. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Allah nasıl geçtin la vallahi. Allah <laughs> Mehmet vallahi ne adamsın la vallahi.

Bir milyon sen, milyon. Sen ne yaptın? Bir susar sen. Ana bağırma bana. Bana mı sen kadınlar? Oğlum bağırsın. bir susar mısın? Tamam At. At. Sıç. Gel bir de suratıma sıç. sıç, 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 sıç. Gel bir de suratıma sıç, sıç, sıç.

Ne farkı var? Bileklerine... Geri dönmek için geç kaldın sıra sende Gileceksin varlığın var ne kazandırdın Çok s**mek lazım ben başında öyle s**mek ki Yetsin son anına Are oh, you? Yeah.